İnsan sağlığına yararı en fazla olan ürünlerin başında bal gelmektedir. Balın yararlı olabilmesi için üretim şartlarının sağlıklı bir şekilde, yani kurallarına uygun bir şekilde gerçekleştirilmesi ve arılara e, suni gıdaların verilmemesi icap ediyor. E, peki bu şekilde bir bal bulabilir misiniz? E, evet, e, bulursunuz ama tabii sınırlı. Bulabileceğiniz yerlerin bir tanesi de Aktarsare. Bizim ballarımız özellikle sizler için e, mevsiminde arıcılara özel olarak ürettiriliyor e, ve onlardan direkt e, kendi e, iş yerimize getirilerek sizlere ulaştırılıyor. Peki mesela şu anda elimde tuttuğum balın özelliği nedir? Bu bal karakovan balı arkadaşlar. Şöyle yakından da sizlere göstereyim. E, bunun her şeyini arı yapıyor. Hatta öyle bir şey ki e, mesela arıcıların bazıları e, ortasına ince bir çıta koyarlar. İnce bir böyle e, suni petek koyarlar. E, o yok. Ondan sonra kenarlarına koydukları kılavuzlar vardır. O da yok bunda. Bunun tamamını arı yapıyor. Peki nasıl anlarsınız bunu? E, çerçeveden çıkarılırken zaten anlıyorsunuz. Ayrıca yerken de e, ağzınızda böyle e, dağıldığını göreceksiniz. Bu balımız özellikle şifa değeri bakımından çok yüksek olan meşe balı. E, Gediz ve civarında e, arılar bunu yapıyor. E, sizlere bu şekilde e, dokuz yüz gramlık paketler halinde ulaştırıyoruz. Yine ballarımızdan bir tanesi de Kaz Dağları'na e, ait. Hatta iki tanesi diyelim. Bu çiçek balımız, bir de bunun çam balı olanı var. E, Kaz Dağları biliyorsunuz yükseltisi hem fazla, işte etrafına göre hava e, oksijeni bol bir yer. E, insanlar için nasıl tercih edilen bir mekansa arılar için de öyle. Arıları oraya götüren bir e, yine e, üreticimiz var. E, bu ballar da Kaz Dağları civarlarında yapılan e, kaliteli, efendim usulüne uygun yapılan ballardan bir tanesi. Bu da süzme bal. Bunda yine e, herhangi bir katkı maddesi içinde bulunmaz. E, her türlü tahlil ve analize açık olan bu ballarımızı güvenle tüketebilirsiniz. E, şifa değeri yüksek olan ballarımızdan almanızı ve özellikle çocuklarınızı da yedirerek e, kas, kemik sağlığını, efendim, e, zihin gelişimini desteklemenizi sizlere tavsiye ederiz. Sağlık dolu günler diliyorum.